Biraz sizinle benzeyen bir tane mesleğim oldu, olmadı değil. Adam tartmak. 78 senesinde teyzem baskül gönderdi Almanya'dan. Baskül böyle ev tipi. Dedim ki ben bununla para kazanırım. Aldım, apartmanın önüne koydum. Bütün mahalleyi tarttım. Çocukta böyle hani niyet işte limonata yapıp satma falan filan vardır ya öyle şeyler. İhtiyacımız olduğundan değil. Sokakta görüyorum tartıyor tartıyor diye. Ulan dedim ben bununla kazanırım. 105 lira para kazandım yarım günde. 5 yaşında çocuk için 105 lira büyük para. Yani şöyle bir ölçek vereyim. 1 liralık dondurma yediğin zaman ölüyordun çocukken. Hani kuş palazı oluyordun, bitmiyordu dondurma hani. 1 liralık 105 lira yani tahayyül edemezsin çocuk olarak bir torba para. O kadar heyecanlandım, eve gittim, Allah'ım dedim. Çocuğum abi, ne muhasebecim var ne bir şey. Direkt bağlıyım yani. Allah'ım bu para senin. Dedim ikinci gün nasıl bir kampanya yapayım? Para da tatlı geldi, hoşuma gitti. Dedim yanında limonata mı yapayım satayım, niyet mi yapayım falan, bunları düşünüyorum. Uyandım abicim, baskülümü alacağım. İkinci iş günü. Yok. Abim almış. Abisi almış. Abim almış. Ulan indim aşağı apartmanın önüne, orada da yok. Onun şimdi 5 yaş daha büyük olduğu için onun Google Earth'ü geniş. Daha uzaklara gidebiliyor. Merkezi bir yere gitmiş daha büyük para kıracak diye. Koca gün bekledim, ben de 5 yaşındayım. Döndü geldi, 1 lira yok, 1 lira. Bak aynı baskül tartıyorsa tartıyor. 105 lira, 0 lira. 34 sene geçti. Hep aynı oranda kazandık, hep. Hiç çizgisini bozmadı herif. Ve ben ilk yaptığım iş olarak o baskül evimde duruyor hala. İlk para kazandığım şey o baskül. Anısı bu yani, çok acıklı. <laughs>